Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte BeamNG'de Land Cruiser'larla offroad yapacağız. Yanımda geçen Tofaşlarla çektiğimiz videoda tanırsınız Meriç var. Bu sefer arabamın üzerinde değil, sağ olsun. Bu sefer
Merhaba.
yanlıyor kendisi.
Ananı satayım.
Ya bak çok güzel gidiyordun. Bozdun.
Sıkıntı olmaz herhalde ya, gideriz böyle.
Gidebileceksen gidelim o zaman. Ben mi gideyim önden?
Gideriz hadi. Sen git önden.
Realistik. Tamam mı?
Tamam birader. <clears throat> Lan bir dakika, ben dört çeker almayı unuttum arabayı. Araba overtorque risk veriyor lan.
Nasıl?
Motor küçük kaldı herhalde.
Olsun olsun olsun. Sıkıntı yok. Gidiyor mu gidiyor. Öyle düşün.
Toz duman ettin her yeri ya.
İstiyorsan sen geç önüme.
Bu sefer de sen göremezsin.
Yo, ben uzunlarımı yakarım.
Kör olurum.
Mantıklı, daha kötü. Sen uzunlarını yak istiyorsan. O da mantıklıymış. Allah.
O ne biçim yol lan bura? Ya sen çok gaz veriyorsun. Az gaz versene, pati çekiyor araba.
Ben mi pat çekiyorum?
Evet, çok toz çıkarıyorsun.
Oldu mu?
Yani daha iyi. Yavaş yavaş. Şuradan bir aşağı yuvarlansak var ya.
Aa, ben yuvarlanmadım.
Aha, lastiğin patladı lan.
Bakayım.
Çek bakayım sağa. Ayda.
Neresi patladı lan? Sağ sağ önde bende patladı.
Ön sol, ön sol.
Allah Allah.
Sol.
Bende gözükmüyor patlak. Bakayım. Ben
Yok la, bu mu? Diğeri mi?
arabadan inmeyeceğim de.
Şu şu. Ön sol, evet bu.
Tamam, bu bana patlak gözükmüyor. <laughs>
Patlak gözükmüyor da bak indi bayağı lastik, görüyor musun?
Gidersin herhalde ya.
Çok indi lastik. Küçük patlak ya.
Gidersin herhalde.
Gider gider.
Sıkıntı yok bence. Biraz da FPS'ten oynayayım. Değişiklik olsun. FPS de güzel zaten araban.
Ya, başlangıçtan kötü oldu ama ya.
Nasıl yani?
Başlangıçtan kötü bir başlangıç oldu işte yani lastik patlaması.
Olsun olsun olsun. Bir tane daha fail yaşamazsak.
Çek bakayım sağa, ben öne geçeyim.
Sen mi geçeceksin?
Burada değil gerçi, bir açık bir alan bul.
Burada geç. Dur. Şurada şey çıkıyor. Oradan yapalım. De bu belli bir süreden sonra şey gidiyor. Biraz toprak yoldan gittikten sonra bir daha toprağa girecek. Ay şey, asfalttan gittikten sonra.
Tamam. Yavaş git la, ben geride kaldım baya.
Gel geç istiyorsan burada. Geçtin.
Geçtim.
İyi.
<coughs>
Oğlum sen öksürdüğünde ben de öksürüyorum. Neden?
Neden?
Bunu bana açıklar mısın?
Oo, benim jant yamuldu baya. Jant kırıldı.
Ben bu arada demin toz çıktı ya bayağı kanka, taşa giriyordum az kalsın. Çok.
Benim şu an ön sol jant kırıldı baya gitti.
Dur bakayım bir şey sıfır kamerasıyla. Ben de gözüküyor mu? Dur ah, girmedim sana, merak etme. Bakayım. Neredesin sen? Ha bende vallahi jant mant yamuk değil.
Jant kırık bende.
İşte yani ne lastiğim patlak ne jant kırık. Neyse, BeamMP'nin gariplikleri.
Tamam hadi yürü gidelim ya. Nereden?
Nereden? Çok güzel bir soru. Yukarıdan git. Bir dakika. Heh, geliyorum. Burayı içten oynayalım. Bunlar madene sığar mı lan acaba?
Bunlar madene mi gireceğiz bir de?
Yok, bilmiyorum girelim mi girmeyelim mi de.
Hayır hayır ya, o işkenceyi çekemem ben.
Girmez zaten büyük ihtimalle. Zaten bir de benim tavan yüksek ya. Olmaz.
Ya sağ sol <laughs> yapma, toz çıkarma ya. Göremiyorum önümü.
Ya araba dönmüyor ki, lastiğim patlak.
Mantıklı sebep.
Yavaş ya.
Kaan başka bir video fikri daha buldum bak. Bence Nissan Patrol'de de aynı şeyleri çekiyor ama tek sıkıntı sağdan direksiyon.
Ne olacak?
Sol daha iyi be.
Kaza mı yaptın sen?
Yo, arkandayım.
Bam diye ses geldi arkadan.
Yo, vurmadım bir yere.
Bilmiyorum, ses geldi.
Allah, al lan.
Hop.
Ne oldu?
<laughs> Aşağı düştün sandım.
Yok yok.
Benim araba gitmiyor ya.
Yenile istiyorsan.
Yok, yenileme yok.
Yasak. <laughs> Önünü aydınlatayım biraz. Lan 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 lan.
Aa,
Enfes pantolon.
İktir şuradan.
<laughs>
Eh.
Ben onun gideceğine inanmıyorum.
Dur, stop et.
<laughs>
Devam et.
Oğlum tekerleğin kopmadı mı senin?
Koptu. <laughs>
Ya bence yenile şu arabayı. Daha çok kötü bir durumdasın çünkü.
Dur ya, ileride bir sanayici bulalım, orada yaptırırız.
Mantıklı. Ama sanayici yok başka.
Az.
Tek sanayici şeyde.
Yok değil mi?
Aa!
Haritayı dolanmamız. Aa, ileride lan.
Aa, motor overtorque yedim.
Yo, ben de yiyorum da onu. Aa, sıçtım sıçtım.
Motor çalışmıyor.
Nasıl?
Motor patladı mı?
Oğlum çok gaz vermeyeceksin. Niye çok gaz verdin ki?
Vermedim ki, birden oldu. Allah Allah. Giderken overtorque dedi, bir şey dedi. Gitti araba. Neyse. Çaktırma. Çaktırma. Çaktırma.
Çaktırma değil mi? Ben burada savaş veriyorum.
Anan.
Oha!
Ya kardeşim yolun ortasında niye duruyorsun? <laughs> Diyeceğim sen FPS'ten nasıl kullanıyorsun?
Allah Allah.
Oğlum sanayici nerede var burada?
FPS. Auto Repair Shop.
Nerede? Oğlum o şeyde. Ne?
Ya tam şu ileride inşaat var. İnşaatın orada yaptırırız.
Çalışanlara. İşçi abilere. <laughs> Şey yapacak, macun çekecek.
Macun çekmeyle olacak iş gibi değil bu ama.
Bence olur. Camları da koli bandıyla bantlasak olacağını düşünüyorum. Arabanın hızlanması iyi.
Bu araba nasıl gidiyor hala ben çözemedim ya.
Sen bana hani sen beni kovalarken diyordun ya bana aynısını.
Ha.
Anlıyorsun değil mi beni?
<laughs>
Bir şekilde gidiyor işte.
Hop.
<coughs> Sağ yap, sağ yap, gir şuraya. Ya gir şuraya.
<laughs> Tiyatro giriyoruz işte.
Girsene kardeşim ya. Yaptır şurada ya. Hadi görmüyorum.
Oraya girmez benim araba.
Yeniledim.
Çekil.
Anam.
Ya <laughs>
Var mı problem? Bu niye açıldı?
ben o arabayı hizalamak için ne kadar uğraşmıştım biliyor musun?
İttireyim mi?
Dur. Oh be. Yürü.
Tamam neyse, farlar marlar çalışıyor, ondan ben bir daha yenilemeyeceğim. Tabi overtorque vermedi sürece. <laughs> Lan.
Overtorque bana da veriyor da ben ya az devirde sürüyorum. 4000'i geçmiyor.
Ben bak bir şey dedi, ben hepsini okumadım da overtorque dedi, bir şey dedi. Bende hasar şeyi yok. Büyük ihtimal motor patladı orada da neden ben de bilmiyorum. Normalde çok gaz verince patlamıyor mu motor?
Yani 3000 4000 deviri geçme işte.
Tamam.
Gerekmedikçe.
3 ile 4 arasındayım zaten şu anda.
Biz bir de acaba 7800 devir limiter yapsaydık ne olacaktı?
Zaten 6 şu anda değil mi? 6 yaptık.
Evet.
Lan şuradan toprak yol vardı, oradan geçseydik keşke.
Ana unuttum.
Neyse yukarıdan biraz daha gidelim. Biraz daha şey olsun. Aa lan o yola çıkacaksak dur bakayım şuradan birazdan ben senin bir önüne geçebilir miyim?
Geç.
Şey yoluna çıkacağız mı ona göre. Ah bakayım bir. Teşekkürler. Bir yere mi vurdun?
Yo.
Ben vurdum o zaman büyük ihtimal bariyere.
Ama bu istediğim yere mi çıkacak? Dur bir onu sorgulamam lazım ilk önce.
Az daha dayansak şurada yaptırabilirdik arabaya.
Ha yok, burada şey yok herhalde. Değil mi? Bura değil. Biz sözde offroad yapacaktık. Biraz atıyor, daha çok şey oldu ama.
On road yapıyoruz biz şu an.
<laughs> On road bence de katılıyorum. Ha bak burada mıydı o? Aa bak bu. Yo, bura mı?
Burada bir yer göstermiyor haritada. Oğlum fren yapma önümde. Ne oluyor la burada?
Ne oluyor?
<laughs> Ne oluyor oğlum?
Bunu görmemiş gibi mi davransak?
Gideceğim mi artık ya?
Şu bir kısmı gitti, arkası kaldı.
<laughs> Arkası kaldı adam.
Heh gitti.
Heh, kral adam ya.
Tamam, teşekkürler. <laughs> Teşekkürler. Random public serverlarda oynamanın kötülükleri. Yavaş git bakayım şurada ya.
Tamam.
Tamam, burada yol yok bu sefer. Buradan sol yap. Yap sen yap, bana güven. Yap. Düz git. Şuradan sağ yapacaksın. İleriden. U atacaksın yani hemen hemen. Bırak sağa gir şuradan. Şakalı şükürlü gir değil. Sağa gir. Ya ne oldu?
Ya şimdi
Vurmadım vurmadım.
oluyor, oluyor mu?
Değdi. Değdi değdi. Şuradan düz git. Düz git şuradan şeye gir, toprağa gir. Off'a git. Off the road. Öyle girmemem.
Ya senin vereceğin
Sanki öyle girmememiz lazımdı sanki.
sıkıntı yok, düz durdum.
<laughs> Emin misin? Ben bu arada dümdüz git derken öyle dememiştim ama.
Kafam ezildi ama bir şey yok.
Ben takla.
Ya sen nasıl bir salaksın ya?
Aa. Aha, engine permanently damage yedim gene. <laughs> Of ya. Yeniliyorum mecbur.
Ya sen araba sürmeyi beceremiyorsun ya.
Yeniliyorum mecbur. Mecbur.
Yenile.
Sen de yenile hadi istiyorsan.
Yok.
İstiyorsan seni havalimanına götüreyim, orada yenile. <laughs> Hangarda.
Ha sen onunla şuradaki sudan geçemezsin bu arada. Anam.
Ne? Ya bak ama
Tamam tamam. Tamam kızma. Bu arada senin kabin mi ezilmiş, bana mı öyle geliyor? Evet öyle olmuş.
kabin o kadar ezildi ki.
Sen nereye gidiyorsun?
Çekil önümden.
<laughs> Yapabileceğine emin misin? Yol bitiyor herhalde. Evet, otobana çıkıyoruz.
Yok, U dönüş var.
Otobana çıkıyor bura. Buradan rota geri şeye mi olacak o zaman? Gaz istasyonuna.
Ha, buradan gaz istasyonuna gidelim, bir arabayı yaptıralım. Ya gene mi motorum patladı?
Aa benim de patladı.
Senin patladı işte, benim patlamadı.
Gene motorun patladı demedim mi?
Gene motorun mu patladı dedim.
Onu dedikten sonra patladı zaten.
Ses geldi çünkü bam diye.
<laughs> Onu dedikten sonra patladı.
Tamam, ben ileride gaz station oraya. Ana benim de patladı.
Bu adam ne yapıyor? <coughs>
Hayda.
Hayırlı uğurlu olsun. Clutch overheating alıyorum şu anda. Yanıyor, duman çıkıyor. E yeniledin mi?
Dur gelme.
Ne yapıyorsun?
Gelme.
Çekici mi alacaksın?
Yeni araba <laughs> sipariş ettim.
Niye?
Tamam, gelebilirsin.
Tamam ben de yeni araba sipariş edeyim bari. Bak 3. vitese geçtikten sonra motor patlıyor. Neden ben de bilmiyorum.
Ben bir gaz vereyim azıcık basayım dedim, motor patladı.
Ben 2'den 3'e attım, motor patladı. Lan!
Dur dur gelme, dur dur. Bak sadece tamponumu aldın. Ölebilirdik.
Lan ben durdura bastım çünkü. Ya <laughs> onu mu aldın?
<laughs> Evet.
Niye?
Diğeri patladı.
Hım.
Şüpheli. Videonun konusu Land Cruiser değil miydi? Aa, gene motor patladı. Videonun konusu Land Cruiser değil miydi?
Öyleydi. Artık değil.
Artık Hilux oldu. Hem de arkasına kadar şey ne silah takmalık.
<laughs>
Şimdi diyemiyorum. Dersem vurulurum. Ah ah. Al sana BeamNG, al sana beamngdrive Realistic Crash Simulator al ya.
Ya sen salaksın. Hop şöyle çaktık arabayı yine.
Dur ben de geleyim. Dur. Gelemiyorum.
Tamam arkadaşlar, hepinize görüşürüz, hadi bay bay.
Hayır dur, ben gelmeden yok. Ben gelmeden yok. Ben demeden bitmez. Hadi motor patla artık ya. Başka zaman bulamıyorsun. O zaman patlayacaksın neyse.
Ya bir sal bir beni be.
Değmedim.
Gel etrafında döneyim, kapanış yapalım. Geç şuraya.
Tamam şu otoparka gidelim istiyorsan. Gel. Al dön. O sırada da şey yapacağım. Bir dakika. İlk önce senin bu yanlama şovunu sıfır kamerasıyla. Neyse. Evet arkadaşlar, bugün videonun sonuna geldik. Daha çok bunun gibi içerikler, daha çok kendi en iyi arkadaşım olan Meriç arkadaşımızı görmek ve böyle bu arabayla da bir offroad videosu görmek istiyorsanız videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Sözü Meriç'e bırakıyorum. Biraz da Meriç dilensin. Adam Meriç öldü. Meriç iyi misin?
Taş varmış yolda. Yolda taş varmış.
Sanırım taşa çarptı. Neyse Meriç, ikinci dilenme işini sana bırakıyorum lütfen.
Ya abone olun hadi hadi. Hadi kapat.